Savaşamayız bunlarla bu arada çünkü şey.
Ben çelik yürek alacağım, çıkacağım. Ya gerçi ulti mi atacaksın bana ya?
Kanka mahvettik. Mahvettik. Yemin ederim mahvettik burayı. Hepsinden çelik yürek aldım.
Kanka ben kaç tane çelik yürek sesi duyduğumu bilmiyorum.
Tık tık tık.
Ben <laughs>
Ben de aynı şekilde kanka. Gol olur mu sence çelik yürek alsak bu eloda?
Ha, bence olmaz arkadaşlar. Ya bir şey diyeyim mi? Çelik yürek bu arada hiç troll değil Aytuğ.
Bence de değil. Bence de değil. Aslında iyiyiz. Sana bir şey yapılır. Bak o kadar yapılır ki anlatamam sana. Şeyden dolayı talondan tek yemeyiz kanka. Şey yaparız. O içinden geçeriz rakibin. Ta ne diyorsun? Yapalım mı?
Ay yapılır ama ben şey almam buna. Ben bu takıma e, Hortlan Pençesi almam.
Hokla kalma. Hayır, hokla kalma. Şey, hokla kalma.
<laughs> Artçı şok alacağım ben.
Artı çok mu alacaksın? Ben ne alayım? Ben hokla kalıyorum ya. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün botta Çelik Yürek Teemo'nun ikinci partını çekiyoruz ama bu sefer Zümrüt bir Elo'dayız. Hatta Nvidia Master. Esnekteyiz. Yanımda da Taha var. Bir de Emre var jungle'ımızda. üç kişi esnek girdik. Çok fazla konuşmayacağım. Biraz sıcak bir oyun olacak. Zor bir oyun olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Mikrofonumu da açtım. iki level girecekler Taha. Yakalanma.
Kaçtım.
Tamam. Tamam, takası tamamladım ben.
Aa, tahrip almış.
Adam tahrip girmiş lan Rakan'a. Oo, çok vuruyor lan Xayah.
Bak.
İyi bir pozisyonda saldırıya bakabiliriz ama şey lazım.
Zanz.
Xayah'ın skill'leri ıskalaması lazım. Pardon, Rakan'ın, düzeltiyorum. Ve adamlar push alıyor üzerimize, iyi değil kanka. Bizim push almaya başlamamız lazım. Bu dalgadan sonra.
İlk onlar mı girse daha karlı biz mi?
Kanka eğer Rakan skill'lerini kaçırırsa biz karlı çıkıyoruz. Şu an şey e, lane eşitlenecek ya. Şu büyük minyonu al.
Alacağım.
Totem atmaya gittiler, tamam. Kanka şu an Rakan skill'lerini kaçır... İyi deneme. S S atalım. üç level olduk. Bakabilirsin kanka. üç oldun.
Talon orada olabilir.
Şeye şeye şuna.
Dikkat edin.
Tamam, flash'ını aldık. Sen ignite attın mı atmadın?
Talon gelebilir.
Çok güzel. Çok güzel. Bir ignite gitti sadece. Biz sadece bir ignite verdik.
Bekle.
Flash'ı yok bu arada. Engage atabilirsin. Galio geliyor.
Ananı dur bakayım.
Onu at. Ha.
Var mı galiba bir şey?
Yok. İyi deneme.
Otomatik kullanımda kalmış W.
Pushlayalım burayı. Nvidia da geliyor. Nvidia da geliyor. Gelmiyor.
Hesap bak.
Ee, Talon buraya gelecek.
Yakalayabileceğiz mi biz bunları?
Word. Çok word. Gel gel gel.
Biliyorum.
Bir tane daha can satın aldım. W'ye bastım. Okey. Güzel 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 güzel. Çok güçlüyüm ben. Ayakkabım yok sadece.
X P kaybetti Xayah.
Aynen aynen. Koridor da bize pushluyor. Çok çok güzel. Ee, Rakan bitti. Kanka bu koridoru tutabiliyor muyuz? Çok fazla ya, tutamayız.
Canım yanar benim.
Çok yanar kanka.
<laughs> bu, bu, bu ne oğlum, aşiret geldi.
Bu ne oğlum harbi? Sana bir şey değil mi? Dev kemerim varken kimse beni kesemez de bu minyonlar kesebilir.
<laughs> İkiye böler oğlum.
Bence de.
Bunlar ejder mi alıyor ya bu dakikada?
Sanmam. Hiç sanmam. Rakan arkada. Tamam. Galio oynuyorlar. Biraz koridoru burada tutacağız kanka. Xayah'a X P aldırmayacağız. Sen gidiyor musun? Gidebilirsin.
Bakayım hemen ejder'e bakacağım.
Ejder almıyorlar kanka, eminim ejder almadıklarına da. Tamam, Xayah yakınlarda değil kanka şu an. Geldi.
Taşları kesti kanka büyük ihtimal bu.
Yok kanka, taşları kesti canı o kadar şey olamaz. Bu seviyede kesemez. Ignite'ım geldi. Hokla alabilir miyim? Güzel. Kemik zırhını da aldım. Oo, yüz dokuz güzel hasar. Tamam, Jayce solo kill'leri atıyor. Talon tapta. Çok güzel Emre. Fazla hasar yemesi gerekiyordu değil mi kanka? Muhafızın çalışması için.
Rakan için diyorum.
Rakan veya Xayah, evet.
Ama öyle bir şey galiba ya. Çok şey değil. U- ufak dürtünce olmuyor.
Evet, çünkü direkt çalışmıyordu bazen. Evet. Hoklan Pens'i alacağım.
Ben Q atarsam çalışır yani büyük ihtimal.
Evet evet evet. Benim Q ile çalışmayabilir. Q az vuruyor ya şu an. Ondan sordum.
Alabilecek misin?
W aldı. Yok, W'sunu aldım. Target almak için değil de. Böyle yavaş yavaş oynayacağız kanka.
Emre burada da bir şey yapabilir miyiz ki?
Yok, Emre'yi de gördüler. Bir şey yapamayız. Yok, bunlar safe moda geçtiler. Emre oraya kadar kayıtlanıyor mu ya? Lol.
Bu ne kanka? Bu <laughs> alanı küçülmemiş video onların.
<laughs> Çelik yüreğin bitmesine ne kadar kaldı? Az kaldı. bin dokuz yüz, altı yüz altın. Oldu mu öyle ya?
Ya amaç dürtmek diye dedim. Zaten base atacağız böyle giderse.
Tamam. Daha base atmayacağım ben. Canım dolu.
Bu arada ben ulti bakarım Rakan'a diyecektim de burada görüş varmış.
Xayah altı. Büyü alıyorsun.
Q'yu aldım ben. Bekle. Yes.
O Rakan ölür aslında da.
Geldim canım iyi. Sıçra engage'im var.
Denen, denenmeli mi sence? Bekle. Koridor biraz üzerimize gelsin.
Oynarım ben de.
Tutuşturum da var.
Şey, Emre, Emre geldiğinde Strange atalım. Atsana.
Geldim.
Okey.
Atsana. Tamam, ben direkt flashladım.
Attım ben de tutuştur attım ona vur.
Vuruyorum. Kör gelecek. Öldü öldü. Okey, sıkıntı yok. İtin orayı. İttiğin sürece bak. Benim eşya da bitti kanka şu an. Hakstil bitti. Aşırı bak burası. Durum ne şu an? Jayce shutdown vermiş. Kime verdi? Talon'a. Okey, Talon alması daha iyi kanka ya. Talon'dan tek yemem ben.
Bizi kesemeyecek zaten.
Aynen aynen. Çelik Yürek Teemo bu elolarda bile işe yarıyor. Bunu görüyorsunuz. Zaten önceki videoda bahsetmiştim. Eğer videodan keyif aldıysanız şimdiden bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. bin beş yüz like'ı görelim. Eğer içeriklerden keyif alıyorsanız çok güzel farklı içerikler çekiyorum bu aralar. Abone ol tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Hıp hızlıca otuz bin abone olalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Tryhard modumuza devam ediyoruz. Kanka şimdi burayı aldıktan sonra bir görüş temizlemeye gitsek iyi olur. Görüş almaya.
Ben totem aldım kırmızı bir tane.
Tamam, ben şuraya bir totem atıyorum. Şuraya bir mantar atacağım. Buraya bir mantar atacağım.
Bak ben ne yapacağım.
Tamam. Koridor zaten bizim üzerimizde.
Bak.
Rakan e, roam atıyor olabilir.
Pırıl pırıl oldu karşı jungle. Büyük ihtimal bir middeydi o.
Sana işte midde miydi? Okey. Ben bir Jayce'e ping attım.
Kaan'ın ultisi gelince Xayah'a dive atmamız lazım.
Tamam.
Dayan ultisi gelmez mi?
Burayı tutacağız bu arada. Burayı tutacağız ta. Tutsana.
Her şey supportlar yapsın kardeşim, bu ne?
Benim ikinci monitör kafayı yedi. Gidip duruyor. Ben bir şuna bir el atayım. Okey. Rakan tapta dive bakıyorlar. Kanka perma freeze atıyoruz buraya da. Şey itelim ya. Dive, dive bakabiliriz.
Helal olsun, helal olsun. Galio güzel yetişti.
Oy.
İtiyorum burayı direkt.
Ben ultimi atarak Xayah'ı ultisini kullandırmaya zorlayabilirim.
Bekle kanka, şurayı alsana. Alalım yani.
Ya, alamıyorum, büyüyü alamıyorum sen al.
Okey okey, büyü aldım. Alamadım. Neyse. Oyun, dive dive dive.
Ultimi atayım. Attım ultimi.
Attın mı?
Her türlü benim ultimi atacak, kullanacak o ultisini. Ha.
Yok. Direkt dive yiyeceğini anladı.
Da böyle kaçarsa.
Tamam, ultisini aldık. Bu minyonları aldırmayacağım ki sana. Kaç level Xayah? yedi level. Öndeki minyon dalgasını da aldırmayacağız bu arada.
Oha Tarık. Okey okey. Benim daha canım full zaten. Savaşırız. Tutuşturum da geldi. Aa Talon.
Gitme Talon'a kanka. Gelsene.
Okey.
Şimdi çıkalım kanka. Talon gelecek bize. Güzel, çok güzel. Rakan çok kritik hatalar yaptı bu arada. Hem kendisi altı seviye hem de Xayah minyon alamadı. otuz milyon fark koydum.
Ben de biraz da sekiz olacağım.
Savaşamaz ki, takas atıyor. Ghost bastı. Çekil kanka. Yediler o mantarı.
Tamam. Dünya yaygara bunun için miydi gerçekten?
Yani dev, dev kemeri diyorum. Tamam, aynen böyle çıkarsın. <laughs> Çelik yürek kankam. Sen beni teklemezsen ben seni teklerim.
Adam o kadar beklemiyordu ki seni tek yiyememeni.
Beklemiyor kanka, tek yiyemiyor. A D C değilim ki ben şu an. Tankım. Ama hasarım da çıkıyor.
Kaç vurmuş öyle çelik yürek? Dive atalım mı buna ya?
At. Sakın W basma. Bas. Ya da çık. Aa, iyileşti. Ben çıktım mecburen kanka. Kaç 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 ben.
Attım ultiyi. Aa, ulti attım.
Bana bak. Görüyor musun? <laughs> Neden kaçmam gerekiyor?
Gördüm de ben kesin birisini öleceğim. Rakan'ı öldürürüm en kötü.
Ölmezsin ölmezsin, çık.
En kötü Rakan'ı öldürürüm.
Aynen aynen, Rakan ölebilirsin.
Tamam.
Hemen ben base'e basıyorum kanka.
Benim de çelik yüreğim bitti.
Burada risk alamam. Mantarım var şurada. Çok güzel. Çok güzel asist aldım. Aşırı iyi, aşırı iyi. Hmm.
Hmm.
Çok güzelsin. Aşırı iyi, aşırı iyi. Yalnız bizim e, Jace Aatrox'a ölmeye başladı. O tatsız. O yaralayacağım.
Çivili mi alacağım peki?
Kanka <laughs> yok ya, moral alacağım muhtemelen.
<laughs> O kadar da değil.
A P olsun. Evet. Kuleye tarif vurabilirim aslında. Kuleye vursana.
Öyle öyle.
Çekil kanka. Ben yaklaşamıyorum çelik yürek almaya.
Of, yarı can yedi.
Ben vuramadım bu arada. Ben oto atak bile atamadım ona. Ona rağmen. Ultisini aldık en azından.
Okey, ben girerim buna, on saniye ultim var.
Gelsene.
Geldim.
Zaya'ya bakacağız kanka.
Oh, tamam, ultimi bakıyorum, bekle.
Tamam.
Yediler.
Öldü kanka o. Çok güzel. Bu da çelik yüreğimi de aldım. Direkt yakala kanka.
W bakıyorum.
Tamam, bunu ben alsam iyi olabilir. Teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs> Sen niye aldın lan Emre? Ölüyor zaten.
Evet, Emre'nin yorumu gözlerime yaşarttı kanka.
Teşekkürler. <laughs>
Çok duygulandım Emre. Büyük milyon alamıyorsun lan.
Vefalı.
Dur. Aa! Kendime dedim kanka alamıyorsun diye, sana demedim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Emre senin yüzünden eşyan bitmiyor bak kanka. Ne güzel beş yüz altmış dört altın alacak.
<laughs> Oha.
<laughs>
Rakan penteyi ne ara attı ama.
Zaya bak koridorda mantar yiyor kanka. <laughs> Çok güzel. Adamlar iyi durumdalar bu arada genel haliyle.
Evet evet. F F vermezler.
Nvidia falan çok fet. Hmm. Ne dedin? Ne F F oğlum, maçı kaybedeceğiz kanka. <laughs> Düşük kiloda mı oynuyoruz? <laughs> F F vermezler diyor bir de.
Çıtırında oğlum işte on sekiz on iki.
Çıtırında diyorsun, maçı kazanmamız lazım kanka.
Adamlar çok kasar.
Ben diyorum ki hani sıkıntıdayız.
Kardeşim sen bilmiyorsun galiba bizim anatema diye bir eşyamız var hani.
<laughs> Anatema kime basacaksın? Hangi birine basacaksın?
Kardeşim al anasını satayım bir şey bas şeye, büyü direnci çıkmana gerek kalmayacak yeni bir.
Aa doğru söylüyorsun lan. Ayakkabıyı Ninja tabi mi alsam acaba?
Ben şeye bak, ben ne aldım. <laughs>
Ha, o değil, yok. İyi satıyorlar. <laughs>
Bir de bir beş tane anatema gerekecek böyle gidersin.
Evet kanka. Hepsine birer tane anatema basmam gerekiyor.
Yeni bir
N V A oynayamaz mıyız? Oynasana. Q'sunu kullandı.
Oynarız.
Oyna.
Nereye gidiyor kanka o?
Talon'a mı kaçıyor?
Bilsem. Aa. yedi. Nvidia da yedi.
Tamam.
Tutuştur attım.
Tamam. Güzel işlerdeyiz. Öldü kanka Nvidia. Tamam.
Oh.
Çık kanka. Talon burada bir yerdeydi.
Çelik yürek aldım.
Talon bir can mıydı Emre? Şey bota T P atıyor. Tamam.
Shift A neredesin?
Hem onu alayım hem onu alayım. Hem de sen beni tekleyeme kanka. Güzel.
İtem bitti ama büyük alsam sorun olur mu?
Al al. Ne, niye? Ha o anlamda yok, alma. Ben de şey sandım. Alsaydın niye almadın?
<laughs> Dalga mı geçiyorum ben?
Yok kanka. <laughs> Şey büyük milyon alma yetenekleri nerflü de. Jace bota gidiyor. Biz midde oynayacağız sanırım, tamam.
Tamam kanka, burayı en çok sen görüyorsun.
<laughs> En çok sen mi görüyorsun? Savaşamayız bunlarla bu arada. Çünkü şey.
Ben çelik yürek alacağım, çıkacağım. Ya gerçi ultimi atacaksın bana ya.
Kanka mahvettik. Mahvettik. Yemin ederim mahvettik burayı.
Hepsinden çelik yürek aldım.
Kanka ben kaç tane çelik yürek sesi duyduğumu bilmiyorum.
Tık tık tık.
Ben <laughs>
Ben de aynı şekilde kanka. <laughs> Hepsinden çelik yürek sesi. Lan takip vurmasaydım iyiydi. Adamların kırmızısını da alacağız şimdi.
ben beklemiyordum bu arada hiç.
Bu işte kanka bu ya. Bak ben mesela şimdi Nashor kassam kazanır mıydık bu koridoru böyle? Veya burada yaşar mıydık Nashor'da?
Büyük ihtimalle sen üçüncü <laughs> Aatrox Q'sunda bayılmıştın direkt.
Bayılmıştım kanka evet. Ben kırmızı güçlendirmeyi almaya gidiyorum.
<laughs> Tuzla ayran yapıyorduk sana.
Al sen kanka. Buraya mantar. Bana bir saldırı ayakkabısı lazım aslında ya.
Bir K vurmuş seni.
Yani zırh ayakkabısı almayacağım. Muhtemelen şey alacağım. Çi çivli alacağım. Aldım ki. Hop. Aa.
Ha? Oğlum bunlar niye her yeri görüyor acaba?
Öleceğim ama ben burada. Okey güzel flashladım. Yaklaşamıyorum. Çıkıyorum ben buradan. Baron verdik. Olmadı bu. Aa ta talon botta talon botta almıyorlar bence.
Sıkıştık.
Yetişirim ben oraya. Yok almıyorlar almıyorlar. Aatrox da tanklamıyor. Kim tanklayacak? Hmm, Ejder'e. Ejder'e de başlamadı.
Bu kimya ejderi çok iyi olur yalnız bizim için.
Yes yes. Aa, görüş alıyorlar daha. Ver bana bunu.
Sen ejdere gelecek misin?
Geleceğim geleceğim. Bir şey yaptım. Yalandan bir görüş aldım baronda. Jace öldü. Enivia'nın kalkanı yok kanka. Burayı nasıl oynayacağız? Galio da yok.
Beni görmüyorlar.
Başladılar.
Ultime üç saniye beş saniye var Aytuğ. Uzağa, uzak, uzağa bir geçelim.
Tamam.
Ultim gelmesini bekleyelim diyorum ben.
Okey. Ben bir gö görüş patlatacağım. Xayah yok. Ama Rakan, Rakan diyorum şey.
Vurdum, attım ultiyi ya.
Ejder'e devam ediyorum ben. Rakan tekledik. Ejder onlar aldı ama belki devamı.
Tamam.
Emre'yi korumamız lazım gibi.
Bekle. W atacağım buna, gel.
Enim, Enivia'dayım.
Yok mu? Aatrox'a bir şey.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam ben geri dönüyorum. Aatrox'a dönüyorum ben Emre. Aklında bulunsun. Aatrox'un base'ini bozacağım.
Kaçıyor kanka o Fizan'a kadar. Bizimkiler topta oyunu bitirdi.
Biliyorum biliyorum. Aatrox'un base'ini bozmaya koşuyorum şu an. Yedi mantarı. Evet kanka. Evet kanka. Sonra hop. Ver o cheap buff'ı. Budur. Baron alamaz mıyız?
Ben tanklarım.
Tamam. Tankla ben şu mid push'u alıyorum hemen. Geldim geldim. Emre gelsen alır mıyız Baron'a? Emre mikrofon kapalı mı kanka senin? Yoksa konuşmuyor musun?
Evet ya, kapalıymış.
Konuşamıyordur belki.
Ha yok. Bu kadar konuşmaması normal değil de. Baron'a başladık da biz. Bırakalım mı?
Tamam tamam, sorun yok, bırakmayın.
Okey.
Güzel. Çok güzel. Kaç canım var lan benim? üç bin dört yüz. Güzel. yüz yetmiş altı A P.
Evet ve beş gün sonra.
Sonunda baron'u alıyoruz. Çok güzel. O zaman anatem alıp Enivi'ye basıyorum. Ya da çivili alayım önce de. Çivilden sonra anatem alayım.
<laughs> Çivi diyemedi önce.
Çivili alayım bence kanka. Zırh daha iyi olur gibi hissettim.
Evet evet. Hem can hem zırh. Hem A P vuruyor zaten. <laughs> Şimdi.
Hop. Emre'nin yediği tekin attığı hesabı yok. Satış.
İşte çelik yürek almamanın zararları Emre.
Bu arada ağır sattı takım. Onu tekle lan bari. Onu da tekleyemedi. Girme sağa, girme oraya.
Yok kaçacağım da.
Kaçabiliyorsan kaç.
Ananı s*** ya, ucu ucuna kaçtı.
Kaçamayacaksın değil mi? Çık kaç kanka. İkimiz yaşadık sadece.
İmdat. A D C'm nerede?
Altı eşyam var. Dört mantarım var kanka. Burayı zorlayamazlar. Ya zorlarlar ama...
Evet hocam zaten. O ne ya?
Tamam. Canları bayağı az aslında da.
Daha uzun.
Peşlemek gibi bir troll yapsam mı acaba?
Aatrox kenarda seni bekliyor.
Tamam, ben base'lerini geciktirmeye çalışıyorum.
Buradayım ben de.
Aytuğ son item Haşmetli nasıl olur acaba sana?
Haşmetli çok güzel olur kanka. Zaten benim build'im o şekilde. A D'yi de güçlendiriyor. Videosunu çektim ben bunu düşük yolda kanka. Şu an Zümrüt Master Elo'da yapıyoruz yani.
Evet de şey
O nasıl bir aralık oğlum?
Ha?
O nasıl bir aralık diyorum.
Kanka ben de bilmiyorum. Şeye sor, Riot'a sor kanka. Nvidia Master. Zümrüt Master Elo. Aradaki Diamond yok kanka.
Evet arkadaşlar, Bronze, <laughs> Bronze Challenger Elo'dayız.
<laughs> İki tarafında gönlü olsun işte oğlum.
<laughs>
Oğlum. Bir şey olmaz ki.
ben esnekte
Çık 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 çık. Mantar var orada zaten. Ben top lane'le aynı seviyedeyim. on dört levelim. Eşyam da bitti aslında ama. Güzel. Var mı bana bir şey? Nereye flash attım ben ya? Yakalayamazsın ki. Okey, fena değil. İki kişi tuttum en azından.
yalnız o flash seni hayatta tuttu bu arada.
Tuttu mu?
<laughs> Aynen.
Ay yine de şey e, yedim kanka.
Ya, yedin mi?
Adamın şey e, kuşlarını attım. Şey tüylerini attım.
İşte stun yemedin orada ya.
Yedim ben. Bence yedim kanka. Ben o yüzden dedim o nasıl flash diye.
Biraz hasar yedin. <laughs>
Öldü. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Muazzam. dört K can Teemo. Ha yemin ederim başka build kalsaydık bu oyun çok sıkıntılıydı kanka. Yemin ederim başka build kalsak bu oyun çok sıkıntılıydı.
Çok rahat ya. Yani çok rahatlıyorsun yani olarak. Ya tek yememe çok güzel bir özellik bence.
Tek yemeyip hasar yapmak kanka. Ben daha demin Xayah Rakan'la kapıştım kanka. Bak Xayah kötü durumda bile değil. iki yüz otuz beş milyon. on dört level.
Evet. Dominik.
Dümdüz kapıştım kanka ikisiyle.
Dominik alsa kapışabilir misin?
Dominik alsa kapışamam.
Dominik alsa.
Almış. <laughs> Dominik almış.
Aç. <laughs>
Kaç. Ejder ejder ejder.
Kapışamayız.
İki, oğlum bu soruma da iki K hasar atmış bu arada ha. Çok güzel şu an. Basma lan. Şerefsiz.
<laughs>
Tamam, Ejder'e başkası yardım etsin. Ben gidiyorum. Çivili de bitti. Ee, şimdi ana tema. Yolla gelsin. Kaç can? dört bin dört yüz otuz yedi can. Çok güzel.
Oynayabilirim burayı.
Ben de oynayabilirim.
Lan.
Ee, daha sonra Assassin peşliyorum ama arkamda Nvidia da var. Nvidia sen de gel. Yardım lazım. Tamam, bunu da kestiniz. Kesemediniz mi?
Yaklaş bana, yaklaş bana. Yaklaş bana.
Aa oğlum. Orası nasıl buz lan?
Bizim adamlar
Bizim adamlar nasıl öldü acaba? E, Nvidia ve şeyle kapışıyorum ben. Talon'la, ikisi de bendeydi. Aa, Galio'da iki kişi var. Üç kişi var Galio'da. Ha, saldılar ya.
beleş baron. Baron keyfi yazayım mı?
<laughs> Baron şey. Şöyle.
Cool ama. <laughs> Evet.
Ne sandın oğlum? Boş adam mıyız?
Bakın attığı roamlar nasıl da işe yaramış. Aramızda iki level diff var.
Adam dokuz kez ölmüş kanka. <laughs> iki level diff'i bırak. Aha. Emre dedi ki bu oyun çok kolay oldu. Biraz zorlayalım bence.
Bilmiyorum.
Yani ağır yara sende var.
Sıkıntı yok, zorla zorla. Oğlum bana niye ulti atıyorsun? O öldü. O da öldü.
<laughs> Çelik yürekler çok komik patlıyor ya. Bu Enivi'ye bir kızdım biliyor musun?
Aynen aynen. Lan bitirmeyin milyonlar. Lan Nvidia dur hayır. G G V P. Uh.
<laughs>
Esnek hesabımız tekrardan Diamond bir olmuş. Bu hesap erimişti arkadaşlar. Ee, Master yüz doksan L P gibi bir şeyden. Hasar grafiğinde de otuz dört K hasar atmışız. Maksimum hasar bizde değil fakat oyunun üçüncü hasarı bizde. Tank kasmamıza rağmen A D C Tank Teemo ile bunları yaptık. Ürünler bu şekilde. Tıpkı önceki videolarda dediğimiz gibi bu build daha yüksek elolarda bile işe yarar. Gördüğünüz gibi karşı takımın zaten profilini koymuşumdur ekrana. A D C Tank Teemo yanına da <laughs> alıyorsun Maokai'yi, o da aynı şekilde tank kasıyor. Urs korumayla muazzam bir şekilde hasar atıp oyun taşıyabiliyorsun. Deli gibi de tanklıyorsun. Premade'inize bu stratejiyi denemenizi öneririm. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.